Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzun konusu elektrik kaynakları. Haydi başlayalım.
Çocuklar, biliyor musunuz? Günlük hayatta kullandığımız elektrikli araç gereçlerin kullandıkları elektriğin kaynakları birbirinden farklıdır. Kullandığımız elektrikli araç gereçlerin bazıları şehir elektriği, bazıları pil, bazıları batarya, bazıları da akü gibi farklı elektrik kaynaklarıyla çalışır.
Pille başlayalım çocuklar. Bazı oyuncaklar, saatler, hesap makineleri,
El fenerleri, uzaktan kumandalar, küçük radyolar çalışırken fazla elektriğe ihtiyaç duymadıkları için pille çalışır.
piller farklı büyüklükte ve güçte olabilir. Pillerin enerjisi fazla değildir. Bu yüzden fazla enerjiye ihtiyaç duyan eşyaları çalıştıramazlar.
Öğretmenim, buzdolabı ve televizyonu pille çalıştırabilir miyiz?
Fırfırcığım, pillerin gücü televizyon ve buzdolabı gibi eşyaları çalıştırmaya yetmez.
Her pilin bir son kullanma tarihi vardır. Biten pilleri ve son kullanma tarihi geçmiş pilleri doğaya ve çöpe atmamalıyız. Pillerin içlerini kesinlikle açmamalıyız.
Şimdi sıra en çok kullandığımız kaynak olan şehir elektriğine geldi. Elektrikli araçların çalışması için gerekli kaynaklardan biri şehir elektriği. Şehir elektriği su, kömür, petrol, doğalgaz, rüzgar ve güneş gibi kaynaklardan faydalanılarak elektrik santrallerinde üretilir. Şehir elektriği tellerle ve kablolarla evlerimizdeki prizlere kadar gelir. Evlerimizdeki ampuller, televizyon, buzdolabı, çamaşır ve bulaşık makinesi, fırın, ütü gibi araç gereçler şehir elektriği ile çalışır.
Öğretmenim, buradaki görselimiz nedir?
Burası bir elektrik santrali fırfır. Burada elektrik üretilir. Üretilen elektrik tellerle evimize kadar gelir ve biz de bu elektriği kullanırız.
Ha, anladım öğretmenim. <laughs> Sıra bataryaya geldi. Çocuklar, batarya çok sayıda pilin bir araya getirilmesiyle oluşan bir elektrik kaynağıdır. Cep telefonu, dizüstü bilgisayar, radyo ve telsiz gibi araç gereçler bataryayla çalışır. Bu elektrikli araç gereçlerin fişleri prize takıldığında bataryaları elektriği depo eder. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte kullanılmaya başlayan elektrikli otomobillerin de elektrik kaynağı bataryadır çocuklar.
Diğer bir elektrik kaynağımız akü çocuklar. Aküler elektriği depolayan çok sayıda pilden oluşan sistemlerdir. Akünün sağladığı elektrik enerjisi ve kullanım süresi pil ve bataryaya göre daha fazladır. Otomobil, uçak ve otobüs gibi taşıtlarda motor akü sayesinde çalışır. Bu araçlardaki far, radyo ve klima gibi araç gereçlerin çalışması için akülerden yararlanılır. Aracın motoru çalıştıkça aküyü de şarj eder. Pil, batarya ve akü elektriği depolayabilen ve taşınabilen elektrik kaynaklarıdır.
Peki öğretmenim, kullandığımız pil, akü ve bataryalar bitince ne yapacağız onları? <laughs> Şimdi sevgili Fırfırcığım, kullandığımız bu pil, batarya ve aküleri öncelikle topluyoruz. Topladığımız bu atıkları taşıyarak depolama alanlarına götürüyoruz. Daha sonra bu atıkları ayrıştırıyoruz ve ayrıştırdıktan sonra da geri kazanıyoruz. Yani yeniden pile, bataryaya ve aküye dönüştürüyoruz. Böylece piller, aküler ve bataryalar yeniden kullanılır hale geliyor. Bu sayede de çevremizi korumuş oluyoruz. Öğretmenim, öğretmenim, elektriğin çok faydalı olduğunu söylediniz. Peki bu görseller nedir?
Fırfırcığım, bu görsellerde elektriği dikkatli kullanmazsak neler olabileceğini gösteriyor.
Öğretmenim, yani elektrik tehlikeli midir?
Az önce de söylediğim gibi dikkatli kullanmazsak elektrik çok tehlikelidir.
Kopmuş kabloların elektrik tellerinin yanına asla yaklaşmamalıyız çocuklar ve onlara dokunmamalıyız. Böyle bir durumla karşılaştığımızda hemen büyüklerimize haber vermeliyiz. Kablosu yıpranmış, hasar görmüş ev aletlerini kesinlikle kullanmamalıyız.
Sıvı maddeleri elektrikli araçlardan uzak tutmalıyız. Islak elle prizlere dokunmamalıyız.
Evimizin içinde hasar görmüş elektrik tesisatı varsa onarılmalıdır. Onarılması için büyüklerimize haber vermeliyiz. Çocuklar, biz artık elektriğin tehlikeli olabileceğini öğrendik. O yüzden küçük çocukları prizlerden ve elektrikli ev eşyalarından uzak tutmalıyız. Böylece videomuzun sonuna geldik sevgili çocuklar. Tekrar çalışması yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. <laughs>